İstanbul polisi artık çok daha hızlı, pahalı lüks araçlar, son derece süratli spor otomobiller polis teşkilatının araç envanterine katıldı. Otomobillerin tamamı çete operasyonu ile çökertilen suç örgütlerinden alındı.
Çetelerin kullandığı araçlardı, artık suçla mücadelede kullanılacaklar.
Değişik bir şey yani, başka yerde görülmemiş şeyi ilk kez yani burada görüyoruz.
Açıklamayı İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya yaptı. Suç örgütlerinden ele geçirilen lüks araçların mahkeme kararıyla İstanbul Emniyeti'nin kullanımına verildiğini duyurdu.
Suç örgütlerine yönelik yapılan operasyonlarda ele geçirilen lüks araçlar mahkeme kararıyla polis aracına çevrildi. O araçlar İstanbul'un önemli noktalarında görev yapacak. O yerlerden birisi de turistlerin yoğun olduğu Taksim Meydanı.
Trafik polisleri tarafından kullanılan lüks araçlar meydana geldiğinde kalabalığın ilgi odağı oldu.
Edirne'den geldik. Arabayı çok beğendik. Vatana millete hayırlı olsun.
İyi olmuştur. Niye? Herkes başka kişi vergi kaçırmasın.
Tarihi Sultanahmet Meydanı'nda benzer hareketlilik vardı. İstanbul'un yirmi üç noktasına dağıtılan İstanbul Emniyeti'nin yeni araçları suça karşı mücadelede kullanılacak.
Bunlar bence daha çok e, emniyete yakışan araçlar.